Ekonomi konusunda derdi olan çok fazla kişi var. Malum şimdi Uluslararası Derecelendirme Kuruluşu Fitch Türkiye'nin kredi notu görünümünü durağından negatife çevirdi ama bakın bunların gerekçesi çok önemli. Gerekçesi nedir derseniz Merkez Bankası'nın döviz rezervlerinin tüketilmesi, zayıf para politikası güvenilirliği, siyasi baskılar, Merkez Bankası'nın sınırlı bağımsızlığı ve gelişmelere yanıt vermekte gecikmesi, döviz kuruna müdahalelerin politika güvenilirliğini zayıflatması. Bakınız daha birçok madde var ama çoğunda şuna dikkat çekiyorlar. Şunu belirtiyorlar, güven konusuna. İşte güven olmazsa maalesef bazı şeyler olmuyor. Türk lirası değer kaybetmeye devam ediyor. Yurttaşa güven vermelisiniz. Yatırımcıya güven vermelisiniz. Hep söylüyorum, güven olmazsa maalesef hiçbir şey mümkün kılınmıyor. Şimdi şu harita nedir diyecek olursanız bölgelere göre Türkiye'nin açlık sınırı haritası. Yalnız bakın bu rakamlarda şu yok. Sadece gıda harcaması var. Elektrik, doğalgaz, su faturası veya çocuklarınızın üstüne başına aldığınız giyim, kuşam, okul masrafları hiçbiri yok. İşte Türkiye'nin açlık sınırı haritası.
Açlık sınırının tespitinde bölgelere göre farklılıklar var. Çünkü madde fiyatları bölgelere göre değişiklik gösteriyor.
Açlık sınırı asgari ücret. Herkes aç. Yanlış anlamayın, tok kim var ki? Dolabı açın bakın. Biri varsa biri yok. Beyaz peynir varsa kaşar yok.
Yaşanan sıkıntılar ortak ama bazı illerde geçinebilmek çok daha zor. DİSK'e bağlı Birleşik Metal İş Sendikası da açlık sınırı haritası çıkardı. Çoğu ilde 4 kişilik ailenin sadece gıda harcamasına gereken para asgari ücretin üstünde. İstanbul'da 2564 lira, İzmir'de ise 2603 lira.
Hesaplamalarda ağırlıklı olarak Türkiye İstatistik Kurumu'nun madde fiyatları kullanılmaktadır. Birleşik Metal İş Sendikası'nın hesapladığı açlık sınırı Temmuz ayı itibariyle 2385 lirayken bu rakam İstanbul ve İzmir'de ve aynı zamanda Tekirdağ, Edirne, Kırklareli bölgesinde 2500 liranın üzerinde.
Çoğu ailenin asgari ücretle geçinmeye çalıştığı düşünüldüğünde gelirin çoğu gıda harcamaları karşısında yenik düşüyor. Kira ve faturalar da eklendiğinde bazen gıdaya dahil yetmiyor.
Aldığı para 2000 küsür lira para. 700-800 lira yakın bir kirası var.
En büyük gider kalemi nedir ailelerin?
Yiyecek.
Burası en büyük yeri burası.
En büyük gider kaldı şeyi bu kadar.
8 lira bibere verdim, 5 lira marula verdim. Daha yeni çıktım, henüz öbürleri yok.
Daha yok.
Ne kadar harcıyorsunuz pazarda?
Ortalama 200 lirayı buluyor gene.
4 kişilik bir aileyiz.
Haftalık?
Hafta ya, yok, haftalık yetmez.
Haftalık olur mu? Haftalık olmaz.
Hafta ortası alışverişimiz gene ayrı.
Hani bunun yağı, tuzu, zeytini, peyniri onlar daha yok.
Özellikle büyük şehirlerde açlık sınırı çok daha yüksek. Oysa aynı asgari ücretle, aynı emekli maaşıyla ayın sonunu getirmeye çalışıyor 81 ilde yaşayanlar.
Biz iki kişi çalışıyoruz evde. Anca kenarda bir şey kalmıyor.
Asgari ücretli misin?
Tabii asgari ücretle çalışıyoruz.
Ki asgari ücret kaç kişiye yetmiyor?
Üç kişiyiz ama kira olunca tabii daha zor oluyor.
Aha bu 5 lira der mi?
3 mısır mı?
He, 3 tane mısır 5 lira der mi?
Asgari ücret neye yetiyor?
Hiçbir şeye yetmiyor. Kirayı ödeyemiyorsun, suyu elektriği ödeyemiyorsun. Her şeyden kısıyorum. Gıdayı bırak, hepsinden kısıyorum.
Nerede ucuz varsa biz oraya gidiyoruz.
Sendikanın hazırladığı açlık sınırı haritası doğudaki illerde ise hemen hemen asgari ücret civarında. Sebebi üretime daha yakın olmaları sebebiyle gıda fiyatlarının nispeten ucuz olması.
Hatay, Kahramanmaraş, Gaziantep, Adıyaman, Kilis gibi yine Adana, Mersin gibi gıda üretiminin yakın olan, dolayısıyla madde fiyatlarının görece düşük olduğu bölgelerde.
Pazara normalde aslında 100 liradan 150 liradan aşağı çıkılmaz ama biz nereden baksan yine 40 lira 30 lirayla çıkıyoruz.
Ne alıyorsunuz 30-40?
Ucundan ucundan yarım kilo yarım kilo alıyoruz. O gün hani o haftayı tamamlamaya uğraşıyoruz maalesef.